onuncu soruya bakalım. Alper aşağıda verilen A noktasından bir kilometre yani bin metre uzaktaki B noktasına sıfır virgül beş metre bölü saniye hızla gidecektir. Harekete başlandıktan sonraki herhangi bir anda kalan yolun başlangıçtan itibaren geçen süreye bağlı fonksiyonu f'dir. Ee, önce f, f fonksiyonunu yazalım. T süre geçtiğinde, mesela bir saniye geçtiğinde ne kadar yolu kalır? bin eksi sıfır virgül beş. iki saniye geçtiğinde bin eksi iki tane sıfır virgül beş. Yani bin eksi sıfır virgül beş çarpı t şeklinde yazılır. Bu doğrusal bir fonksiyondur. Birebir midir? Evet, birebirdir. Çünkü t'ye verdiğim farklı iki değer için aynı sonuç hiçbir zaman çıkmaz. Yani birebirin tanımı neydi? T bir T ikiden farklı iken F T bir de F T ikiden her zaman farklı olduğu için birebirdir, doğrudur. F'nin tanım kümesi saniye türünden sıfır beş yüz bu tanım kümesi alınırsa diyor. Görüntü kümesine bakalım. T'ye sıfır yazarsam F sıfır e, bin olur. T'ye beş yüz yazarsam beş yüz kere sıfır virgül beş iki yüz elli, binden çıktı yedi yüz elli olur. Dolayısıyla e, görüntü kümesi gerçekten yedi yüz elli kapalı bin kapalı aralığıdır deriz. Üçüncü öncülde doğru olup doğru seçi-, seçenek Edirne'dir.